Dünkü videoda bir T L'ye oyun satın almıştım ve birçoğunuz bir T L'lik oyunu bayağı bir beğenmişti. Ben de uzun uğraşlar sonucu bir T L'den daha düşük oyun olan elli kuruş oyununu buldum ve bugün sizlerle beraber oynayacağız. Yani gördüğünüz gibi abi bu oyunları gerçekten çıkartan adam hangi kafayla çıkartıyor bilmiyorum ama adam elli kuruşa bile oyun çıkarmış ya. Oğlum bak şu elli kuruş var ya, elli kuruş bak. Görüyor musun, elli kuruşa bak.
Elli kuruş versene.
Oğlum buna hiçbir şey alınmıyor ki bu ülkede ya. Sen gidip oyun yapıyorsun. Yalnız bir şey değil mi? Adam bu oyunu ilk çıkardığında elli kuruş olarak çıkarmış abi. elli kuruşa hiçbir şey yapamayacağını anlayıp tekrardan bunu elli dokuz kuruş olarak yükseltmiş. Bu oyunu da cebimde kalan son elli dokuz kuruşla alacağım arkadaşlar. Cebimde gerçekten son elli dokuz kuruş kaldı abi. Bakın sana yaz geldi, ben hala uzun kolluğu giyiyorum kıştan kalma. Kafamda da şapka var abi. Gerçekten arkadaşlar parasızım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bir milyon. Benim dolarlar nerede? He tamam, kalsın orada. Siz oğlum kamera kamerayı kapatın lan. Neyse oyunumuzu hızlı bir şekilde buradan satın alalım arkadaşlar. Bu arada ben oyunu satın alırken siz de videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu benim kanala abone olan herkesin bir milyon T L değerinde oyunu olur gençler. Bende en fazla elli dokuz kuruş var abi. Yapacak bir şey yok. Oyunlarımız bu şekilde gençler. Yine bir sürü oyun var abi. Şimdi biz bunları tek tek değineceğiz gençler. Mesela rastgele bir tane oyun açıyorum buradan. Vallahi billahi on Rom Run diye bir tane oyuna girdik. Şu an ne yapıyoruz lan? Aha bir dakika. yüz tane şey bin tane altın geldi. Oo zengin olduk. Oğlum altınları satsak var ya dünyanın en zengin adamı olacağız.
Zengin oldum sonunda.
Neyse abi biz oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Burada bir tane tatlı canavar bize bakıyor. Oğlum ne güzel bir şeysin sen lan. Bir dakika. Ha buradan ekstra diğer canavarları da açabiliyormuşuz. Ama ben bu oyunu bir oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım o zaman let's go diyoruz. Evet. Ne yapıyoruz? Birinci görevi mesafeye ulaş. dört yüz metre. Oo gençler Subway Surf gibi bir tane oyun da. Yalnız bir şey değil mi? Subway Surf'tan daha güzel duruyor. Neyse dur bakalım. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Altın topla. Allah eğil. La burada ne yapacağız? Yukarı. Oo arkadaşlar bir şey değil mi? Gerçekten şu an verdiğim elli kuruşa değer bir oyun diye düşünüyorum abi. Şöyle zıpla kardeşim. Oh vallahi altınları topluyoruz gençler. Kardeşim şu engellerden geçmem lazım. Aha tren geliyor. Hop şuradan zıpla, tamam güzel güzel. Beyler bak sonuna kadar gidersek galiba şey verecek bize oyun. Ödül verecek. Hadi bakalım kardeşim. Bu arada arkadaşlar oyunlar oynadıkça ekstra para kazanıyoruz galiba. Ve ne geldi abi? Oha görünmez oldum lan. Oğlum görünmez oldum. Arkadaşlar gözlük falan aldık yerden bak. Vallahi billahi görünmez olduk. Şuradan zıplıyorum. Abi görünür olmam lazım benim. Ve oy mesafeye ulaştık, kazandık, güzel. Birinci görevimiz buydu ve birinci görev güzel bir şeyle tamamladık. Bin tane daha şey geldi arkadaşlar buradan. İkinci turla devam edelim. Oy bu sefer çok değişik bir yere geldik arkadaşlar. İkinci tur vallahi billahi daha güzel gözüküyor abi. Evet şimdi iki tane şeyden zıplamamız lazım. Bu da yeni görevimiz arkadaşlar. Her turda bize yeni görevler veriyor. Mesela ilk turda mesafe görevi vermişti. Şimdi iki tane yeşil şeyden zıplamamız gerekiyor. Evet altınları topluyoruz. Aha ulan ileriden kim geliyor? Arkadaşlar baksana çok değişik canavarlar falan geliyor. Oy Abi bir şey diyeceğim. Vallahi billahi bu oyun on numara. Çok fantastik, çok egzantronik. Vallahi billahi arkadaşlar gördüğünüz gibi şey falan bile var abi. Mıknatıs falan var ama şu gözlüğü almayacağım abi. Gözlük bizi şey yapıyor. Görünmez yapıyor. Önümüzü göremiyoruz. Hadi bakalım zıpla kardeşim. Hayır orayı çarpma çarpma. Beyler oha. Ulan yürüyen uçak aldık. Yürüyen uçak. Vallahi arkadaşlar yürüyen uçak var bizde şu anda. Oğlum az önce o kaykay değil miydi ya? Vallahi arkadaşlar yürüyen uçak oldu bir anda. Allah şey geliyor, böcek geliyor. Tamam güzel kaçtım abi. Buradan mıknatıs alırız. Ve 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 arkadaşlar iki defa o yeşil şeyden zıplamamız gerekiyor. Aha vallahi ileride var. Yeşil var. Yeşil mi? Ulan bu yeşil değilmiş. Mormuş ya. Gençler sol üstte gördüğünüz gibi görevimiz orada abi. Görev orada yazıyor. O yüzden bizim mükemmel bir şekilde bir tane daha o yeşil rampadan geçmemiz lazım ki bu görevi tamamlayalım. Ama bir şey değil mi gençler? Harbiden elli kuruşa çok efsane bir oyun abi. Hop buradan böyle geçiyoruz, tamam. Şöyle biraz zıplar mıyız? Evet geldik. Arkadaşlar yeşil rampaya geliyoruz ve buradan yürüyen uçakla beraber gidiyoruz. Harbiden bu oyunu bayağı bir sevdim arkadaşlar. İlk oyunumuz bence gayet güzeldi. Yani elli dokuz kuruş vermeyi değer bir oyundu abi. Şimdi diğer oyunlara bakacağız. Şimdi de burada Toon Cup iki bin yirmi iki diye bir tane oyun var gençler. Buna bir girelim bakalım abi. Nasıl bir oyunmuş bu? Hızlı bir şekilde bu oyunu da giriyoruz. Ne oluyor lan? Oğlum gaza geldim arkadaşlar. Galiba futbol oynayacağız. He, Cartoon Network karakterleriyle şey oynayacağız gençler, futbol. Abi Türkiye bayrağı nerede? As bayrakları beyler. Türk bayrağını aldık. Oy takımımızı kuruyoruz arkadaşlar. Kaptan. Vallahi takım kaptanını kim yapalım? Darwin yapacağım arkadaşlar. Darwin olsun. Bak şu an takımımızı kuruyoruz beyler. Kimi alayım? Oğlum şu kız güçlüydü ha. Şu kızın çizgi filmini izlemiştim gençler. Bu güçlü. Ve Benten var. Benten seni de alıyorum. Arkadaşlar başka kimi alalım abi? Bunu mu alsak lan? Allah arkadaşlar şöyle güzel bir tane daha şey karakteri istiyorum ya. Cartoon Network karakteri. Uy kırmızı güçlü adam arkadaşlar. Bu da Benten'den. Bunu mu alsam acaba? Diğer karakterlere bakalım gençler. Oğlum şu canavar da Mojo da bayağı güzeldi. Vallahi billahi arkadaşlar ben buradan kimi alacağım biliyorsunuz mu? Bir de şunu alalım arkadaşlar. Teen Titans Go'dan da bir karakter alalım. Ve bizim takımımız şu anda bu şekilde. Ben ten var, Darwin var. Şu kızın ismini unuttum. Şuradaki de arkadaşlar robot herhalde. Evet şimdi takımımızı seçeceğiz. Vallahi hangi takım olalım gençler? Rengimiz kırmızı mı, turuncu mu, sarı mı olsun? Mavi olsun arkadaşlar. Ya da maviyi sevmedim. Kırmızı takımız abi biz. Hadi giriyoruz. Türkiye ile şimdi hangi ülke şey yapacak? Türkiye versus Hungary. Hungary hangi ülkeydi lan? Arkadaşlar hangi ülkeydi oğlum? Ben bilmiyorum. Hangi ülkeydi Hungary? Arkadaşlar final maçımız başlıyor ve başladı. Gumball başlat oğlum maçı. Maçı başlattı arkadaşlar Gumball. Topu aldık. Evet gidiyoruz. Al bakalım kankam pas. Beyler pası verdim. Benten al oğlum Benten. Oğlum Benten bir şeye dönüşmen lazım senin onu alman için. Arkadaşlar dur bakayım şu adam gidiyor buradan. Tamam güzel kız aldık kız aldık. Allah pas vermem lazım. Beyler şöyle vuracağım. Tekmeyi bir vuruyorum. Hadi gol at. Orta sahadan bir gol gelir mi? Allah kaleci tuttu. Beyler kaleci tuttu. Yalnız bence mükemmel vurdum. Lan bırak topu. Bubblegum bubblegum. Neyse arkadaşlar. La bizim kaleci. Tamam kaleci tuttu arkadaşlar topu. Ver pas ver pas ver pas ver. Abicim adamlar çok değişik oynuyor gençler. Lan Benten tutsana topu oğlum. Adam ne biçim oynuyor, saldırıyor bize. Arkadaşlar dur şunu almam lazım topu. Gel la buraya top. Abi adam aldı. <laughs> Allah top şeye dönüştü arkadaşlar. Kocaman oldu. Ya abi ayağını kay kanka pas ver. Ulan nereye atıyorsun topu, nereye atıyorsun terbiyesiz. Gençler Benten aldı. Benten aldı. Şimdi kaleye vuracağım arkadaşlar. Benten vur yapıştır kardeşim. Arkadaşlar çok güçlü vuruyor. Ve gol! Gol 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 gol. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Evet arkadaşlar, durum, durum şu an bir sıfır abi. Son bir dakika kaldı. Bakalım Benten mi alacak arkadaşlar? Hayır. Gol yedik, gol yedik. Abi bir saniyede gol yedik. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bak şu an çok sinir oldum gençler. Ulan Türkiye'yi kazandır şey kaybettirmeyeceğim arkadaşlar. Rahat olun. Aldı. Darwin. Darwin topun başında. Darwin şöyle güzel bir şut çek kankam. Yapıştır kanka diyorum. Ve ve gol mü işte gol yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz iki bir. iki bir gol. Türkiye'nin gücünü görecek gençler bunlar. Son elli saniye hadi bakalım. Arkadaşlar ayağını kaydım, ayağını kaydım. Gelin lan buraya. Gençler az önce oyunu valla tam fazla oynayamıyordum da şu an öğrendim bak. Ayağını kaydım, on numara aldım. Şimdi takımlar değişiyor arkadaşlar. Şey kale değişikliği abi. İlk tur bitti, tamam güzel. Arkadaşlar birinci yarıyı iki bir önde tamamladık. Son kırk beş saniye hadi bakalım. Bas Darwin bas. Darwin şuradan Benten'e pas ver kankam. Ulan ben Benten'e pas ver dedim, kaleye niye vurdun? Arkadaşlar biraz acemilik yapmış olabilirim abi. Tamam gel Darwin. Darwin ayağını kaydılar. Benten adamsın lan. Benten gel buraya. Arkadaşlar Benten'den orta sahadan bir şut. Hadi gol olsun o. Lan nereye attın Benten? Allah arkadaşlar ayağa kaydı. Galiba ayağa kaydı. Ulan ayı var orada. Arkadaşlar şu karakter kim bilmiyorum ama. Hadi Benten kalenin dibinde yapıştırdım. Yapıştır gücünü. Vur kanka tekmeyi ve üç bir üç bir üç bir let's go arkadaşlar. Çok fena gaza geldim. elli kuruşa var ya yemin ediyorum değecek oyunlar var burada. Vallahi billahi on numara oyunlar. Gel bakalım. Darwin koş. Darwin nereye gidiyorsun? Darwin buraya gel. Oğlum buraya gel. Nereye gidiyorsun? Taşlara gidiyorsun. Dur. Arkadaşlar dur bakalım. Tamam şöyle pas verelim abi Gumball'a. Gumball diyorum oğlum Darwin. Darwin'cim gel kanka. Gel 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 gel. Arkadaşlar Darwin'le bir tane daha gol çakar mıyım? Hadi. Hadi Darwin. Yapıştır güzel vur kanka. Ve dört bir dört bir dört bir arkadaşlar. Karşı ülke hangi ülke bilmiyorum. İtalya mı İtalya mı? Ama harbiden çok fena yapıştırdım. Son on sekiz saniye beyler. Beyler son sekiz saniye. Aha Benten'e verdim. Benten gel lan sen de atacağım. Benten son on saniye. Benten. Benten gidiyor beyler. Beyler Benten kalenin dibine girdi. Ve mükemmel bir şut vurmam lazım. Hadi kanka yapıştır. Ve oy doksana döşedim, doksana döşedim. beş bir beş bir adamlar mal oldu. Adamlar mal oldu abi dur. Dur tamam Darwin. Son on saniye dayanmamız lazım. Al şunu ayağından. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Bunlar mahalle takımı gibi ya. Bakın sen oğlum biz on numara oynuyoruz. Geldim kaleciyi çalmayacağım. Kaleciyi çalmayacağım. Ya dur kaleciyi çalmayacaktım ya. Lan kaleciyi çalmayıp gol atacaktım. Hadi orta sahadan son bir saniye kala vur. Bak orta sahadan gol at. Orta sahadan gol at. Oy ulan ulan olmadı be. Olmadı ama beş bir kazanıyoruz gençler. Ve Türkiye'mizi Türkiye'mizi kazandırıyoruz. Harbiden efsane arkadaşlar. Bu oyunu da bayağı bir beğendim arkadaşlar. Bayağı güzeldi. O zaman şimdi farklı oyuna geçelim arkadaşlar. Bence ilk iki oyun bayağı güzeldi arkadaşlar. Şimdi burada gülle topları diye bir tane oyun var. Bir de bunu oynayalım bakalım bu nasılmış. Oyunumuza girdik gençler ve burada galiba tahtaları devirmeye çalışacağız. Şu an bak aşağıda beş yazıyor gençler. Orada bizim beş tane güllemiz var ve biz beş gülle de bunları devirmeye çalışacağız. Hadi bakalım şu birinci. Oy arkadaşlar güzel vurdum. La devir şu iki. Tamam güzel güzel düş düş düş. Ve bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Son iki tane kaldı ve tamam güzel bir şekilde geçtik. Evet şimdi beş tane gülleyle burayı devireceğiz. bir, iki. Oo, ikide devirdim lan. Arkadaşlar ne kadar mükemmel vuruyorum ya. Şu bir kardeşim, şu iki, şu da üç. Vallahi bu oyun da baya güzel. Allah, bir tane topum kaldı. Tamam güzel arkadaşlar. Hop bu buraya kardeşim. Bir tane ortaya vururum. Arkadaşlar iki tane kaldı. Hadi buraya. Oy, on numara bir şekilde vurdum. Oha bu ne lan arkadaşlar, şuraya bak, bir sürü geldi. Yalnız gülle atmam sonsuzmuş bak bu sefer. O zaman arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bak şimdi. Benim adım ölüm, soyadım bombalam.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Var mı lan bana karışan? Gel buraya, bas bas bas. Allah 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 Allah. Adım bomba, soyadım ölüm lan. E, güzel bir şeyle geçtik arkadaşlar. Birinci turu gerçekten güzeldi ama biraz zorlanmadık. Çok fazla zorlanmadık. Oo bu sefer var ya beş tane gülleyle bunları devirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu bir, şu iki. Abi üç tane kaldı. Ben nasıl devireceğim? Arkadaşlar devril kanka, devril devril devril. Tamam devrildi. Şurayı bir tane daha vurayım. Allah bu sefer vuramayacağız arkadaşlar. Bir tane güllemiz kaldı. Bir vuruşta üç kuş olur mu? Ah be. Gençler gördüğünüz gibi az kalsın onu da vuruyordum abi. Ulan ikinci turu geçemedik abi. Bayağı bir zorlandık arkadaşlar. Dur sakin oynamamız lazım abi bak. Sakin. Tam ortaya bir tane gönderdim, tamam mı? <laughs> Oğlum bir vuruş tepsi gitti. Hadi sen de düş düş. Ama orada kaldın ya. Tamam siz bir bekleyin. Şunun da ortasına vuruyorum gençler. Devril kanka, devril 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 ve güzel devrildi arkadaşlar. Bir tane şuraya gönderiyorum. Abi iki, şimdi iki tane de ben nasıl vuracağım? İki tane nasıl vuracağım gençler? Bir vuruşta iki kuş nasıl yapacağım? <laughs> Evet bir tane kaldı, kaybettik. Bu sefer de kaybettik. Ama bak bu sefer daha güzel oynayacağım, tamam mı? Bak bunun mantığını çözdüm. Eğer ki bu sefer kazanırsam bu videoyu herkes beğeni atacak, tamam mı arkadaşlar? Bak anlaşma yaptık. Anlaşmadan dönen top olsun abi. Neyse evet. Şimdi bir tane buraya vuruyorum. Oy! Tek vuruşta devirdim. Kanka sen de deviril. Oha vallahi on numara devirdim. O zaman bir tane de şuraya vurayım. Ulan bu neydi ya? Bu neydi ya? Abi bir tane vurdum, nasıl devrilmedi ya? Tamam bir de şuna vurayım. Aha devriliyor devriliyor devriliyor. Ve abi aha iki tane kaldı. Seni devrilmen lazım. Tamam devrildi ve bir tane kaldı. Bunu da vuruyorum. Evet. Gençler on numara devirdim. Şimdi dört tane topla bunu vuracağız. Aa şurada bir tane bomba işareti var gençler. Ona basayım. Oğlum üç tane şey geldi. Değişik bomba geldi. Dur deneyelim bunları. Uy! Patlayan bomba geldi arkadaşlar. Anladım abi. Bu oyunda da arkadaşlar böyle ne kadar fazla şey yaparsanız ultiniz doluyor. Ulti de böyle patlayan top gönderiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şimdi beş tane topla şunu devireceğiz. Kankam şu birinci top, tamam mı? Şu ikinci top. Al bu da üçüncü top. Arkadaşlar devrilsin. Şöyle vuruyorum ve güzel bir şekilde bunu da geçtik. Oğlum bu ne lan? Şey kulesi gibi arkadaşlar. Anlayanlar anladı, anlamayanlar yanladı arkadaşlar şeklinde. Neyse biz bunu hemen devirmemiz lazım abi. <laughs> Çünkü görüntüsü hiç hoş değil arkadaşlar. Görüntüsü hiç hoş değil abi. Tamam son dört tane kaldı. Bunu buradan vuruyorum. Ve şunu da vuruyorum. Güzel güzel easy. Aha camlı mamlı bir yer geldi la bu sefer. Tamam bir tane şuraya vuruyorum kanka. Bir tane şu orta göbeğe vuruyorum. Bir tane şu orta göbeğe vuruyorum. O sınırsızmış. Bas benim adım ölüm soyadım bombalan. Ta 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 beyler sınırsızmış. Ve güzel bir şekilde bunu da geçiyoruz abi. Bu oyunda bence gayet eğlenceliydi arkadaşlar. Harbiden bayağı bir beğendim. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. elli kuruş oyunlarının devamını çekmemi istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. bir T L oyunda aldığım videoyu da ekrana koyuyorum. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tıklayın izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.